Her yerde laiklik var. Sadece Suudi Arabistan'da şeriat var. Yani bu kafir her yere laik olacaksınız dedi. Bir tane Mussolini getirdi, bir tane Hitler getirdi, bir tane bilmem kimi getirdi. Hristiyanım diyen, ya Yahudiyim diyen, ya Müslümanım diyenlerin hepsini katlettiler. Hepiniz laik olacaksınız dediler. Suudi Arabistan'da da şeriat olacak dediler. Karamita kim biliyorsunuz? Karamita e, Hicri üçüncü yüzyılda mı e, Kabe'yi muhasara altına alıyorlar. E, Batıni bir grup bunlar. Hiç kimse arkalarından namaz kılmıyor. Yani o gün Karamita Kabe'yi işgal etmişti. Bugün Ali Suud, ümmetin Ebu Rigalleri Kabe'yi işgal etmiş. O da işgalci, bu da işgalci. Yani sen mesela Filistin'i işgal eden Yahudinin arkasına gidip namaz kılıyor musun? Haşa. Mescid-i Aksa'yı işgal eden Yahudi ile Kabe'yi işgal eden Ali Suud arasında ne fark var? Vallahi bunlar onlardan daha tehlikeli. Yani Allah'ın dininde Ali Suud'dan daha tehlikeli. Yani Allah'ın dininde Ali Suud bunlardan daha en azından Yahudinin Yahudiliği belli. Yahudinin kime hizmet ettiği belli misal. Fakat bunlar bir, bakın çok dikkat edin, buraya çok dikkat edin ama Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bütün sınırları kim çizmiş? İngiltere çizmiş. Doğru mu? Sınırları çizen kim? İngiltere. Peki İngiltere kimin küçük yavrusu? Amerika'nın. Yani bugün Amerika, o günkü İngiltere. İngiltere sonradan Amerikalaştı tabiri caizse. Her yerde laiklik var. Sadece Suudi Arabistan'da şeriat var. Yani bu kafir her yere laik olacaksınız dedi. Bir tane Mussolini getirdi, bir tane Hitler getirdi, bir tane bilmem kimi getirdi. Hristiyanım diyen, ya Yahudiyim diyen, ya Müslümanım diyenlerin hepsini katlettiler. Hepiniz laik olacaksınız dediler. Suudi Arabistan'da da şeriat olacak dediler. Yani ya diyeceğiz bu İngiltere çok merhametliydi. Dedi ki yani bu Müslümanların merkezidir burası. Bu Müslümanlar kendi merkezinde kötü kendi merkezinde kötü duruma düşmesinler. Biz bunlara şeriatı verelim. Ya bu şeye inanacağız buna ya da diyeceğiz ki burada çok ciddi bir şey var. Çok ciddi bir mesele var. İşte ciddi mesele ne? Ümmet uyanmasın diye. Bakın yıllardır mesela bizim gündemimizde Mescid-i Aksa var. Müslümanlar Mescid-i Aksa için bağırdıkları, çağırdıkları kadar Kabe için bağırıp çağırsalardı, kafir Mescid-i Aksa'yı sevdiğinden dolayı bize meydanları açmıyor ha. Yani açılın, açıyorum size meydanları, gelin bağırın. Kafir bizi sevdiğinden, Mescid-i Aksa'yı değerli gördüğünden dolayı değil. Millet gözünü Mescid-i Haram'a dikmesin diye bizim önümüze yapay bir tane şey koydular. Yapay bir mesele koydular. Biz onunla şey yapıyoruz, onunla uğraşıyoruz. Doğru mu? Ümmetin bağrına saplanan hançer İsrail'dir dediler. Yalan. Bu ümmetin bağrına saplanan hançer Ali Suud'dur. Çünkü Ali Suud'un bu ümmete yaptığı zararı daha henüz hiç kimse bu ümmete vermemiştir. Niye peki? Şu adam kafir.
Niye peki? Adam Kabe'ye gidiyor, şeriat var, her taraftan peçeli kadınlar, sakallı adamlar, imamlar Kur'an okurken hüngür hüngür ağlıyorlar falan. Ümmet uyanmasın diye. Ve o, o merkez eğer ümmetin eline geçerse var ya, mesela hac, hac döneminde gelen insanlar, dünyanın dört bir tarafına tevhid yayılacak. Ali Şeriatı kendisi yani iyi bir insan olmasa da onun bir tezi var. Yani sosyolojik anlamda dine karşı din tezi. Yani baktın ki bir adamı dinden alıkoyamıyorsun, karşısına koy bir tane din, senin dininle meşgul olsun, gerçek dine şey yapmasın. Onlar da bizim önümüze Suud'da e, bir din koydular, Suud'un dinini koydular. Ta ki biz gerçek dini görmeyelim diye. Dine karşı din stratejisini uyguladılar. Öyle mi? Onun için orası belki Müslümanların en çok dikkat etmesi gereken belamlığın, küfrün en büyük merkezi. Yani şöyle düşünün. Mesela diyoruz küfrün başı Amerika. Herkes bas bas bağırıyor. Amerika ekonomik olarak kaçıncı bitişini yaşadı? Kim Amerika'yı ekonomik olarak kaçıncı bitişini yaşadı? Kim Amerika'yı tekrardan dirilten kim? Amerika'ya can veren kim? Amerika'ya ruh veren kim? Suudi Arabistan. Adam altmış milyar doları bir kerede verip bütün bozuk silahların hepsini aldı. Bu bir kerede bildiğimiz bir şey. altmış milyar dolar verip bütün bu altmış milyar dolarla adamlar kendi ekonomilerini tekrardan kalkındırdılar. Ümmetin bütün serveti Amerika'ya şey yapıyor, akıyor. Yani bak, petrol Allah'ın en büyük nimeti. Zaten Allah Kur'an'da hep o bölgeyi bereketli kıldığını söylüyor ya. Petrol en büyük nimet. Para ya, yerin dibinden para çıkıyor düşün. Yani farz et senin bir kuyun var, şeyi kovayı daldırıyorsun, para çıkıyor. Allah böyle bir nimet vermiş onlara. Petrolün varilini misal yok pahasına Amerika'ya satıyorlar. Onu da aldıkları silahla, o bozuk silahlarla e, hiç denemedikleri yerin altında çürüyen silahlara karşılık sayıyorlar. Bir de borçlu çıkıyorlar üstüne. Bütün yatırımları ümmete gelen para Amerikan bankalarında kalıyor. Bu para silahlara karşılık sayıyorlar. Bir de borçlu çıkıyorlar üstüne. Bütün yatırımları ümmete gelen para Amerikan bankalarında kalıyor. Bu paranın faiziyle Amerikan bankaları ayakta duruyor. Ümmetin böğrüne saplanmış hançer, Allah'ın bereketini ve servetini yiyen İsrail'den önce Ali Suud'dur. Onun için Müslümanların oraya, oranın imamlarına, oranın tağutlarına, normal yerlerin tağutlarından buğz ettiklerinden çok daha fazla buğz etmeleri gerekiyor.